Aslı? Ne haber?
Abla niye söyledin?
Ne, neyi söyledim?
Annemin bildiğini, karakola geleceğini neden söylemedin? Hani çaktırma demiştim sana.
Kızım annemi bilmiyor musun? Yani ben elimden geleni yaptım ama o bir şekilde yolunu buluyor. Ne oldu?
Ne olmadı ki? Ne olmadı yani? Annem duysa bayram eder. Seher Hanım Mina'yı okuldan alacak.
Hadi ya. Ama annem biliyorsun okul konusunda takıntılı, pek sevineceğini düşünmüyorum ben.
Mehmet'le de birbirimize girdik zaten.
Nasıl, bir şey mi yaptı sana?
Ne yapabilir abla? Delirme, olur mu öyle şey? Vallahi bazen nereye düştüm diyorum ya. Ya gerçekten. Bir yandan Hatice, bir yandan diğerleri. Hatice zaten pusuda bekliyor, timsah gibi. Ya gözümün önünde Mehmet'e yürüyor. Ya delirmemek elde değil.
Beste Hanım, çiçekler size geldi. Teşekkürler.
Ay, Hakan ya. Çok romantik ya. Gerçekten bu çiçeklerin güzelliğine bak. Hakan var ya çok ince çocuk yani hiç düşünülmeyecek kadar romantik.
Ben alayım bunu.
Ne çirkin bağlamışsın onu öyle. Güzel.
Aslı dur, dur ben...
Tamam. Bu ne?
Bilmiyorum, kolye taktım herhalde, tenim hassas ya biraz. Bir şey alerji yaptı, anlamadım ben de.
Abla doğruyu söyle bana.
Aslı doğruyu söylüyorum.
Bu yüzden hep mor arıyor yani senin cildin.
Ne demek o?
Abla delirtme beni. Hakan mı bir şey yaptı?
Hayır Aslı yapmadı bir şey. Söyledim ya kızım, biliyorsun ben sakarım, bir şey olmuş herhalde, anlamadım ben de. Aslı.
Abla dur, dur. Dur lütfen.
Sevgilim özür dilerim. Seni çok seviyorum. Beni affet.
Özür dilemiş işte. Göstereceğim ama ben şimdi onu.
Aslı, Aslı gerçekten öyle bir şey olmadı.
Vuracağım hesabı.
Yapmadı bir şey diyorum. Niye inanmıyorsun bana?
Abla sen nasıl böyle bir şeye susarsın ya? Şiddete nasıl sessiz kalırsın?
Aslı, annemin kulağına gitmesin olur mu? Lütfen duymasın annem.
Kusura bakma ama ben buna susamam.
Kocan eski nişanlısıyla aynı evde kalıyor ve sen buna susabiliyorsun. O zaman benim için de susabilirsin Aslı.
Aynı şey değil. Ben bunu kaldıramam.
Ben de senin yaşadığını kaldıramam. İkimizin de ilişkileri farklı, farklı dinamiklerimiz var.
Abla bak bu çok farklı bir şey. Yani hastalıklı bir durum bu. Bak gel hastaneye gidelim, doktora gidelim. Olmaz böyle. Bak kaç kere gördüm ben seni bu halde. Demek ki bu çiçekler de özür çiçeğiymiş. Abla ne yapıyorsun sen ya? Dayak yiyip yiyip affediyor musun? Ne yapıyorsun böyle çiçek alıp kendini mi affettiriyor? Ablacığım bak ben beni seven adam için mücadele veriyorum.
Hakan da beni seviyor.
Abla bu nasıl sevgi?
Aslı, Hakan'a bir şey söyleme lütfen Aslı. Aslı. Operasyon detaylarını hanımefendiye anlatırsınız, tamam mı?
Tamamdır Beste Hanım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sevgilim.
Hakan lütfen.
Biliyorum ben eşeğim. İstersen bağırayım ha. Herkese bağırayım. Ben, ben eşeğim, ben eşeğim.
Bağırma, saçmalama Hakan, gir içeriye.
Beste, seni kaybetmekten ölesiye korkuyorum. Ne yapıyorsam sevgimden.
Bu mu sevgin Hakan'a? Dokunma.
Tamam. Gerekirse doktora gideceğim. İstersen doktor desen bul. Alkolü de bırakacağım. Öfkemi de kontrol etmeyi öğreneceğim.
Annemin yanında gayet öfkeni kontrol edebiliyorsun Hakan. Demek ki isteyince olabiliyormuş.
İşte o kadar çok zorlanıyorum ki onun yanında. Belki de o yüzden birikiyor. Böyle olmadık yerde patlıyor. Beste, sen benim her şeyimsin. Nefesimsin. Ya ben sensiz bir hiçim, biliyorsun.